Bereketli olsun Davut kardeş.
Ya, Allah razı olsun.
Yeni yılın yeni sabahı hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sana da hayırlı uğurlu olsun.
Amin amin. Maşallah maşallah. Bereketli olsun. Le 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 le. Maşallah bayağı kuzulamışsın. Yetiyor mu hepsine? <laughs> Doymuyorlar herhalde.
İki tane var ya. Birini anası almadı, şunu da sezeryen yaptım, çıkarttım.
He. Öldü mü annesi?
He, anasını kestim.
Lan tatlılığına bak maşallah maşallah. Bunların cinsi ne?
Bunlar Mernos. Çoğu Mernos. Şu siyahlar Suffolk. Şavrele kırmaları var içinde.
Gel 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 fıstık gel. Gel bakayım gel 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 gel. Gel. Bak, yüksüz kaldı ha.
Bu öksüz. Bunu da anası almadı, ikizdi. Birini aldı, birini almadı.
He lan sen de elimi mi emeceksin lan? He? He? Beni mi emeceksiniz? <laughs>